Merhaba, bugün otuz bir Ocak iki bin yirmi altı Cumartesi, herkese iyi günler dileriz. Sizler için bugün New York Times'da çıkan önemli haberleri paylaşacağız. Ve ilk olarak e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Minnesota eyaletinde tırmanan göçmenlik gerilimlerine ve bunun ülke geneline yayılan yankılarına bakıyoruz.
Evet, bu haberlerin merkezinde gerçekten de çok sarsıcı, insani bir hikaye var. Bir ilkokul müdürü Jason Kuhlman. Onun anlattıkları bütün bu büyük siyasi tartışmanın aslında ne anlama geldiğini, yani neye mal olduğunu gösteriyor.
Nasıl başlıyor olaylar?
Her şey on gün önce başlıyor. Okulun beş yaşındaki öğrencilerinden biri Liam Conejo Ramos, okuldan eve dönerken göçmenlik bürosu, yani I C E ajanları tarafından gözaltına alınıyor.
beş yaşında bir çocuk.
Evet, tek başına bu bile korkunç. Ama maalesef bitmiyor. Kısa bir süre sonra yine aynı okuldan iki kardeş ikinci ve beşinci sınıfa gidiyorlar. Anneleri bir göçmenlik duruşması sonrası gözaltına alınınca bir anda ortada kalıyorlar.
Ve bu çocukları alıp yetkililere teslim etme görevi de okul müdürüne düşüyor.
Aynen öyle. Müdür Kuhlman'a ve o anı anlatırken kullandığı ifadeler gerçekten insanın kanını donduruyor. Çocuklara gidip şey demek zorunda kalmış. Anneniz çok cesur davranıyor ama gözaltına alındı, sizi ona götürmemizi istiyor.
O sahneyi hayal bile edemiyorum. Çocuklar okul üniformalarıyla, sırt çantalarıyla.
Evet, sırt çantalarında futbolcu Messi'nin adı yazıyormuş hatta. O halde bir federal binaya götürülüyorlar ve sadece çocuklar değil, onlara eşlik eden okul görevlileri de ağlıyor sırada.
Bu soyut politikaların bir ailenin hayatını nasıl bir anda paramparça ettiğinin en somut, en acı fotoğraf herhalde.
Kesinlikle. Ve haberde ailenin o gece Teksas'taki bir gözaltı merkezine uçakla gönderildiği belirtiliyor.
Tabii bu bireysel trajediler yaşanırken perde arkasında tüm bunlara zemin hazırlayan çok daha yapısal bir durum var. I C E kurumunun bir iç yazışması ortaya çıkmış.
Evet, bu yazışma aslında ajanlara verilen yetkilerin nasıl keyfi bir hale geldiğini gösteriyor.
Kilit nokta ne orada?
Kilit nokta, kaçma ihtimali tanımının değiştirilmesi. Kulağa çok teknik bir detay gibi geliyor ama aslında değil.
Ne fark ediyor ki?
Eskiden bu tanım, bir kişinin gelecekteki mahkeme duruşmalarına katılmama riskini ifade ediyordu. Yani bir tür hukuki öngörü gerektiriyordu. Yeni tanım ise şu: kişinin olay yerinde kalmama olasılığı.
Bir dakika, bu inanılmaz geniş bir tanım. Yani bir ajan caddede yürüyen birinin koşabileceğini düşünürse bu onu mahkeme kararı olmadan tutuklamak için yeterli bir sebep mi artık?
Tam olarak bu. Eski I C E yetkilileri de zaten buna aşırı geniş bir yorum diyorlar. Bu, sokaktaki herhangi bir ajana neredeyse bir yargıcın sahip olduğu takdir yetkisini vermek demek.
Ve bu gerilim tabii sokaklara da taşıyor. Eski C N N sunucusu Don Lemon'ın tutuklanması haberi de bu bağlamda çok çarpıcı.
Evet, Minnesota'da bir kilisedeki protesto sırasında tutuklanıyor.
Ve gerekçe daha da ilginç. Protesto ettikleri kişi hem bir I C yetkilisi hem de o kilisenin papazı.
David Easterwood. İddianamede kullanılan dil çok ağır. Protestocuların kiliseye devralma saldırısı düzenlediği, cemaatin de bunu toplu silahlı saldırı olasılığı olarak algıladığı gibi ifadeler var.
Lemon ise ben bir gazeteci olarak oradaydım diyor. Ama beni asıl şaşırtan bu suçlamanın dayandırıldığı yasa oldu. bin dokuz yüz doksan dört tarihli Face Act diye bir yasa.
Evet, normalde kürtaj klinikleri önündeki eylemleri engellemek için kullanılan bir yasa.
Yani alakasız bir yasayı alıp bir gazetecinin protestosuna karşı mı kullanıyorlar? Bu yasanın amacını tamamen saptırmak değil mi?
Eleştiriler de tam olarak bu noktada yoğunlaşıyor zaten. Yönetim, yasayı siyasi protestoları bastırmak için bir silah olarak kullanmakla suçlanıyor ki bu da tekil bir olay değil. Minneapolis'te Renee Good ve Alex Pretti'nin federal ajanlar tarafından öldürülmesinin ardından ülke genelinde ulusal kapanma adı altında dev eylemler başlamış.
Evet, Los Angeles'tan Philadelphia'ya, Boston'a kadar binlerce insan işi gücü bırakıp sokağa dökülmüş. Haberlerde bir protestocunun sözü vardı, durumu çok iyi özetliyor. Amerika'da sokaklarda insanlar öldürülüyor, bunu göreceğimi hiç düşünmezdim.
Bu cümledeki hayal kırıklığı aslında ülkedeki genel ruh halinin bir yansıması gibi.
Siyasi tarafta ise ilginç bir satranç oyunu dönüyor. Senato hükümetin kapanmasını önleyecek bir bütçeyi onaylamış ama...
Ama içinde bir bit yeniği var. İç Güvenlik Bakanlığı'na, yani I C E'nin da bağlı olduğu kuruma sadece iki haftalık bir finansman sağlıyorlar.
Anladım. Yani aslında bir nevi zamanı rehin alıyorlar. Tüm hükümeti kilitlemek yerine sadece sorun çıkaran bakanlığın fişini iki haftalığına çekiyoruz. Bu iki haftada taleplerimizi dinlemezseniz o fişi tamamen çekeriz diyorlar. Akıllıca bir hamle.
Stratejik bir hamle, evet. Ama karşılarında da pek geri adım atmaya niyetli olmayan bir A B D başkanı var. Önce gerilimi biraz düşüreceğiz gibi bir mesaj veriyor.
Ama hemen ardından operasyonlardan hiçbir şekilde geri adım atılmayacağını söylüyor.
Hatta daha da ileri gidiyor, federal ajanlar tarafından öldürülen kurbanlardan Alex Pretti için kışkırtıcı ve belki de isyancı ifadesini kullanıyor.
Bu inanılmaz bir dil. Bir başkanın kendi devlet görevlileri tarafından öldürülen bir vatandaşı için bunu söylemesi, gerilimi düşürmek bir yana resmen ateşe benzin dökmek.
Bu kutuplaşmayı derinleştirerek kendi tabanını konsolide etme stratejisi olarak yorumlanıyor, çatışmayı bir siyasi kimlik mücadelesine dönüştürüyor.
Şimdi de kamuoyunda büyük yankı uyandıran ve pek çok güçlü ismin adının geçtiği Jeffrey Epstein dosyaları ile ilgili son gelişmelere geçiyoruz.
Evet, Adalet Bakanlığı Epstein soruşturmasıyla ilgili bugüne kadarki en büyük belge yayınını gerçekleştirdi. Rakamlar gerçekten akıl almaz.
Ne kadar büyük bir dosyadan bahsediyoruz?
üç milyon sayfadan fazla doküman, iki bin video ve yüz seksen bin fotoğraf. Bir arşivden çok bir okyanus gibi.
Ve bu okyanustan çıkan isimler de inanılmaz. Elon Musk, Bill Gates, Ticaret Bakanı Howard Lutnick, Google kurucu ortağı Sergey Brin, Prens Andrew, liste uzayıp gidiyor.
Aynen, Musk ve Epstein'ın Karayipler'deki adasında buluşma planları yaptığı, Sergey Brin'in adayı ziyaret ettiği, Prens Andrew'e akıllı bir Rus kadınla tanışma teklif edildiği gibi detaylar var belgelerde.
Bunlar artık birer iddia değil, resmi belgelerde yer alan bilgiler.
Ancak tüm bu sansasyonel isimlerin ve detayların arasında bence asıl bomba niteliğinde olan başka bir belge var.
Nedir o?
iki bin yedi yılında hazırlanmış ama asla kullanılmamış bir iddianame taslağı.
İşte bu çok önemli. Neden?
Çünkü bu taslak, federal savcıların Epstein'ın altı yıl boyunca bir düzineden fazla reşit olmayan kıza karşı işlediği cinsel suçlardan en ince ayrıntısına kadar haberdar olduğunu kanıtlıyor. Hatta Epstein'ın on altı yaşındaki bir kurbanı, eğer konuşursan başına kötü şeyler gelir diye tehdit ettiği bile bu taslakta yazıyor.
Peki bu kadar korkunç suçlamalar içeren bir iddianame neden toprağa gömülmüş, neden kullanılmamış?
İşte milyon dolarlık soru bu. Çünkü Epstein bu federal iddianameyle yüzleşmek yerine çok daha hafif suçlamalarla eyalet düzeyinde gizli bir anlaşma yaparak işin içinden sıyrıldı.
O zaman da çok eleştirilen bir anlaşmaydı o.
Evet, şimdi bu taslağın ortaya çıkmasıyla anlıyoruz ki savcılar aslında ellerinde ne kadar büyük bir dava olduğunu bile bile Epstein'in kurtulmasına izin vermişler. Bu, adaletin nasıl manipüle edilebildiğinin ders kitabı gibi bir örneği.
Belgeler arasında A B D Başkanı Trump'la ilgili doğrulanmamış ihbarlar da olduğu söyleniyor. Bu ne kadar ciddiye alınmalı?
Orada Adalet Bakanlığı ve Beyaz Saray'ın uyarılarını dikkate almak gerek. İki kurum da bunların doğrulanmamış, hatta kasıtlı olarak yapılmış sahte ihbarlar olabileceğini söylüyor. Yani siyasi bir karalama kampanyasının parçası olma ihtimali yüksek.
Anladım. Peki mağdurlar ve siyasiler bu devasa belge yayınına ne diyor? Tatmin olmuşlar mı?
Tam tersi, Epstein mağdurlarından oluşan bir grup, belgelerin failleri korurken kendi kimliklerini ifşa ettiğini söylüyor. Yani adalet ararken yeniden mağdur edildiklerini düşünüyorlar.
Demokratlar ne diyor?
Demokrat Partili bazı vekiller de Adalet Bakanlığı'na ateş püskürüyor. Diyorlar ki toplanan belge sayısı yaklaşık altı milyon sayfa. Neden sadece yarısını yayınladınız? Geri kalanını kimden, neden saklıyorsunuz?
Anlaşılan bu tartışma daha yeni başlıyor.
Kesinlikle.
Şimdi de ekonomi ve dış politikadaki gelişmelere göz atıyoruz. A B D Başkanı'nın Merkez Bankası için yeni bir ismi aday göstermesi ve uluslararası silah satışları gündemin üst sıralarında.
Evet, A B D Başkanı, Merkez Bankası Fed'in başkanlığı için Kevin Warsh'ı aday gösterdi. Ve adayını tanıtırken beklentisini de çok net ortaya koydu. Faiz oranlarını düşürmesini bekliyorum dedi.
Bu bir başkanın Fed'e yapabileceği en doğrudan müdahalelerden biri sanırım.
Öyle. Ama buradaki asıl çelişki şu, Kevin Warsh kariyeri boyunca yüksek faiz oranlarını savunan, piyasa tabiriyle tam bir şahin olarak biliniyor.
Bir dakika, yani A B D Başkanı arabanın hızlanmasını isterken direksiyona sürekli frene basmasıyla tanınan birini mi geçiriyor? Bu nasıl bir denklem?
İşte bu Warsh için inanılmaz bir sınav olacak. Bir yanda Fed'in kurumsal bağımsızlığı ve kendi ekonomik görüşleri, diğer yanda kendisini o koltuğa atayan başkanın siyasi baskısı. Atacağı adımlar bütün küresel piyasaları etkileyecek.
Dış politikada da benzer bir tavır devam ediyor anladığım kadarıyla. Kongreyi bypass etme durumu.
Evet, yönetim kongrenin denetimini bir kez daha atlayarak İsrail'e altı buçuk milyar dolarlık bir silah yardımını onaylamış. Bu üçüncü kez oluyormuş.
Pakette ne var?
Apache saldırı helikopterleri gibi oldukça ofansif silahlar var. Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi'nden Demokrat Gregory Meeks'in tepkisi çok sert. Bu, Kongrenin anayasal denetim rolünün bir kez daha reddedilmesidir diyor.
Bu artık bir silah satışından çok bir güç savaşına dönmüş anlaşılan.
Yürütme ve yasama arasında bir güç savaşına, evet.
Bu kadar yoğun siyasi gündemin arasında uzaydan da bir haber var. Jeff Bezos'un şirketi Blue Origin uzay turizmini durduruyormuş.
Evet, en az iki yıl süreyle. Önceliklerinin artık NASA'nın Ay'a astronot gönderme misyonları olduğunu söylüyorlar.
Oysaki William Shatner'dan Katy Perry'ye doksan iki kişiyi uzayın sınırına götürmüşlerdi.
Götürmüşlerdi, evet. Bu, özel sektörün uzay yarışındaki stratejilerinin ne kadar değişken olduğunu gösteriyor. Anlaşılan Blue Origin rotasını tamamen devlet destekli büyük projelere kırmış durumda.
Son olarak A B D Başkanı Trump'ın politikalarının küresel ittifaklar üzerindeki etkisini ve Avrupa ile Çin arasındaki yeni dinamikleri ele alıyoruz.
Kesinlikle. A B D Başkanı'nın Grönland'ı satın alma konusundaki ısrarlı tehditleri Avrupa için bardağı taşıran son damla olmuş gibi görünüyor.
Ne yapmışlar peki?
Avrupalı liderler Brüksel'de acil bir toplantı yapmış ve A B D'ye olan askeri ve ekonomik bağımlılığı azaltmak için somut bir oyun planı üzerinde anlaşmışlar.
Bu artık sadece kınamaların ötesine geçen bir stratejik kopuş hazırlığı mı demek? Bu planın içeriğinde ne var tam olarak?
Üç temel ayağı var.
Birincisi, A B D Başkanı'nın provokasyonlarına karşı sakin kalmak. İkincisi, misilleme olarak gümrük vergisini tehdidini masada tutmak.
Yani ekonomik bir koz.
Evet. Ve üçüncüsü ki en önemlisi bu, uzun vadede Avrupa'nın stratejik özerkliğini arttırmak. Yani kendi göbek bağını kendisinin kesmesi.
Bunun somut adımlarını görüyor muyuz peki?
Görüyoruz mesela Avrupa'nın Hindistan'la yeni bir ticaret anlaşması imzalaması ekonomik bir adım. Askeri alandaysa NATO'nun Arktik Nöbetçisi adıyla kutup bölgesinde yeni bir misyon planlaması var.
Yani Avrupa artık Washington'dan talimat beklemek istemediğini açıkça belli ediyor.
Çok net bir şekilde.
Ve Washington'ın geleneksel müttefikleriyle arası açılırken bu durumdan faydalanan bir başka güç de sahneye çıkıyor: Çin.
Tam olarak öyle. Analistler Washington'ın yarattığı bu boşluğu Pekin'in ustaca doldurduğunu söylüyor. Son yıllarda Çin'le araları oldukça soğuk olan İngiltere Başbakanı Keir Starmer ve Kanada Başbakanı Mark Carney gibi batılı liderlerin peş peşe Pekin'i ziyaret etmesi tesadüf değil.
Peki Çin'in stratejisi ne? İnsan hakları ya da ticaret gibi konularda tavizler mi veriyorlar bu ülkeleri yanlarına çekmek için?
Hayır, işin ilginç yanı da o. Analistlere göre Çin bu tartışmalı konularda neredeyse hiç taviz vermiyor. Sadece A B D politikalarından rahatsız olan ve ekonomik alternatif arayan ülkelere kapıyı açarak diplomatik kazançlar elde ediyor.
Yani A B D'nin müttefiklerini kendinden uzaklaştırması Pekin için son yılların en büyük jeopolitik hediyesi oldu diyebilir miyiz?
Analistler tam olarak bunu söylüyor. Bu durumun küresel güç dengelerinde çok önemli bir kaymanın en net işareti olabileceğini belirtiyorlar.
Herkese iyi günler dileriz. Yarın yine görüşelim. Biz burada sizi bekliyoruz.